Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ataşehir Belediyesi Drama ve Tiyatro Öğretmeni Zehra Karadağ. Evet çocuklar, bugün sizinle beraber evde çorap kukla yapacağız. Evdeki malzemeleri kullanacağız. Hemen malzemeleri size sayıyorum. Malzemelerimiz çok basit. Eminim hepinizin evinde vardır. Bir tane çoraba ihtiyacımız var. Evde kullanmadığımız e, bir, bir, bir çorap yeterli olabilir. E, bunun iç kısmı için bir kartona ihtiyacımız var. Mukavva varsa elinizde mukavva kullanabilirsiniz. Eğer mukavva yoksa evinizdeki herhangi bir ambalaj kutusunun, bir ayakkabı kutusu, boya kutusu, bir e, kutunun da kartonunu e, kullanabilirsiniz. E, gözleri için düğmelerim var. Düğmeye ihtiyacımız var ama düğmeniz olmasına gerek yok. Elinizde eğer düğme yoksa renkli kağıtlardan da çizebilirsiniz. Eğer elinizde renkli kağıtlar yoksa da bunun için ne yapacağız? E, A dört kağıdını, boş A dört kağıdını renkli kalemlerimizle boyayıp renkli kağıt elde edeceğiz. Eğer keçeniz varsa keçe de kullanabilirsiniz. E, makasımız var kesmek için. Bir tane kalemimiz var. Referans çizgilerini belirlemek için kullanacağımız. Evet, kuklamızın saçları için de birazcık ipe ihtiyacımız var. O zaman başlayalım mı? Hadi başlayalım.
Çok güzel oldu.
Evde kalın çocuklar ve ellerinizi bol bol yıkayın en az yirmi saniye. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, kuklamız hazır. Ben ekstradan elimde böyle burun ve bıyık vardı. Onları da kullandım. Ama elinizde eğer bıyık ve burun yoksa bunu küçük kağıtlardan ya da keçeden e, kesip yapıştırabilirsiniz. Gözlerinin üzerine, düğmenin üzerine de ben böyle kırmızı e, keçeden e, kesip yapıştırdım. Saçlarını da yaptım ve kuklam hazır o zaman. Kuklamı elime geçirdim. Evet, şimdi oyuna hazır. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Hmm, ben çok iyiyim. Hadi siz de kukla yapmaya başlayın da karşılıklı oyunlar oynayalım.